Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Göktuğ bugün bu sihirli çubuklardan sayılar yapacak. Ne yaptın Göktuğ? Sekizi mi yaptın?
Dur. Sonra ne yaptığımı görün.
Ben de atla Ben de ben tutucumu yaptım.
Sen ne yapıyorsun Elif? Aa, olta mı yapıyorsun sen de?
Ben tutucu. Anne şıp şıpa benzememiş mi?
Neye?
Şıp şıpa.
Şıp şıp mu?
Hayır.
Şuf şuf. Yani tren söylüyor.
Neye benzememiş mi?
Tren tren.
Ha, evet.
Arkadaşlar bu dokuz. Bu dokuz.
Arkadaşlar benimki de tren.
Birden başlamalısın ama.
Ne?
Birden başlamalısın.
Arkadaşlar benimki de tren bakın.
Anne biri yapmayacağım.
Neden?
Bir yapmayacağım.
Bir ol birsiz olur mu?
Arkadaşlar bakın.
Anne hayır hayır o çok zor.
Biliyorsunuz.
Zor değil.
Anne ama şöyle kısa bir tane ucun olması lazım. Bir de uzun bir tane şey var.
Onların içinde var bence kısa uç. O şeylerden. Kırdıklarınızdan var.
Anne yok ya. Yapacağım.
İki.
İki. Yok iki de yapamam.
Neden?
Vallahi yapamam.
Bence yapabilirsin.
Çok zor. O da zor. Dur şunu çıkartalım.
Arkadaşlar bir de ben yaptım ya.
Ne yaptın söyle arkadaşlara.
Çuf çuf.
Benimki de tren.
Arkadaşlar ben sayıları çok seviyorum. Sayı yaptım o yüzden.
Altı hangisi? Altı nerede?
Yani ben de yap yap yaptım.
Altı buydu. Dokuz yaptım.
Hem de uzundu.
Bir de altı yapman lazım ama yedinin önüne.
Tamam yapacağım. Tamam yapacağım. Orada mavi yapacağım.
Bakın yap yapam.
Hmm, sen ne yaptın Elif?
Yap yap.
O ne demek?
Yani
Tren tren. Yap yap. Yap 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 yap.
Hmm, yılana benzemiş bence bu.
Ben,
Yılana benzemiş.
ben yandan yapabilirim.
Ne yapabilirsin?
Yılan.
Yılan. E bu benzemiş işte.
Yılan.
Evet.
Burası da tren.
Hem yılan hem tren öyle mi?
Evet.
Öyle olur mu?
yılanlı tren.
Evet. Tren. Bir. Bu, bu, bu yılan. Bu tren.
Peki burada kaç tane çubuk var sayabiliyor musun?
Bir, yedi, sekiz.
Birden sonra yedi mi geliyor?
Evet.
Hayır.
Bir, yedi, sekiz.
İki, ikiyi unuttun.
İki,
Sonra?
iki, üç,
Üç, dört,
dört,
Al.
beş,
Al. Bu da bozuluyor mu?
beş,
altı.
altı, yedi,
Evet. Sonra?
Bu da bozuluyor.
Sekiz, dokuz, on.
sekiz, dokuz, on,
Aferin Elif'e. Elif peki sen kaç yaşındasın?
iki,
Üç.
üç.
Üç oldun evet. O üç mü?
Evet.
Biraz karışık üç oldu sanki. Dağınık üç oldu. Heh, evet o daha güzel oldu. Süpersin.
Dur ben.
Peki Göktuğ'un kaç yaşında olduğunu biliyor musun?
Ettu, ettu, şeşkale. Ettu.
Göktuğ kaç yaşında?
İki.
Hayır, senden küçük mü Göktuğ?
Hayır anne. Akıllısı. Ama ben çok şık yapıyorum.
Dur.
Anne bu tren değil biliyor musun?
Ne peki?
Bu çok şık.
Anne bu altı. Bu altı, bu sekiz. Ay sekiz diyorum buna.
Şahin kafalı.
Biraz alabilir miyim?
Oposun. Uykusu gelmiş. Şimdi uyuyorlar. Gece biz uyurken hepsi ayakta.
Arkadaşlar benimkine bakın. Çok güzel olmuş mu? Çok güzel. Benimkine bakın arkadaşlar.
Kocaman bir yılan.
Ya Elif o benim, bırak.
Al o zaman benim yanımda.
Ben buraya koyuyorum.
Trenimi de alacağım. Benden. Ben trenimi. Ben kendimi yapışım. Ben trenimi bu kadar.
Kaç yaptın Göktuğ? Bitirebildin mi?
Dur anne ya.
Hadi bakalım.
Anne bu olmuyor.
Neden?
Bu kopuyor.
Biraz daha uzatman lazım demek ki. Ha?
Zaten
Yani geniş tutman lazım.
Balık yakaladım buna. Buna giderken balık getirebilirim.
Oo, düştü. Solucanların döküldü.
ana.
E bu sorucan değil. Bu ata. Ata büyüyor.
Tam iyi, iyi oturtmuyorsun belki de. İyi oturtman gerekebilir.
Çok sert anne ya.
Karışma.
Bu ucu da olmalı.
Kaç oldu o?
Aa.
Of,
O da mı dedim sana? Ya anne cıp cıpımı aldım.
dokuz değil.
Ben bir şey yapmadım ki. Elif, bunu şu Şahin kafalıya yapsana bir. Bakalım ne yapacak.
Altımız da oldu.
Evet o şarkı kapıyı. Aslında.
Ay altımız.
Aa bu senin. Aa bu senin. Ay ay.
Altı.
Sen de koydun.
Bunları bir dizsene buradan böyle.
Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı?
Bu kaç bu?
Altı.
Altı.
Altı öyle değil, şöyle.
Sen şimdi kendine göre mi diziyorsun, bize göre mi?
Size doğru çeviriyorum.
O zaman o dokuz olur.
Arkadaşlar benimkine bakın. Arkadaşlar benimkine bakın, çok güzel olmuş mu? Bay bay arkadaşlar.
Yediyi buraya getirmen lazım. Sekizin arasına, altı ile sekizin arasında yedi olması lazım.
Sanki el ele tutuşuyorlar.
Biraz ters oldu sanki Göktuğ. Şöyle yapman lazımdı.
Aa ucu kırıldı.
Yaşasın! Tütü yapabildim. Ben tütü yapabildim.
Tamam.
Ben
Şunu şöyle koyalım.
Ama ben dedi
To- tombul yeri Elif'ten tarafta olacak.
Yes!
Dokuzun.
Değil mi?
Ay, ters çevir. Şimdi böyle çevir. Bu tarafa çevir, aşağıya çevir. Göktuğ'cum. Şöyle. Heh, bak oldu şimdi.
Evet.
güzel olmuş mu?
Arkadaşlar benimki mi Elif'inki mi?
Elif yılan yaptı.
Hayır, ben tren yaptım.
Hani bu arada bu.
Anne yok, ben tren yaptım.
Nasıl olmuş Göktuğ? Ha, tren yaptın. Yedinin boyu biraz uzun oldu Göktuğ.
Zaten
Bunlardan değişik şekillerde yapabiliriz. Bence bir dahaki videomuzda öyle yapalım. Değişik şekiller yapalım.
Anne ben cipsimi hak ettim.
Neyi hak ettin?
Cipsimi.
ben artık Bay bay
Bay bay de arkadaşlara.
Bay bay.
arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalımız kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ne yapsın arkadaşlar?
Bay bay arkadaşlar.